Dolu.
Aa, ama
Botla peşine gittim.
Abi sıkıyordum da.
10 mermide.
birazdan bakacağım, şu an bakamam.
Abdullah abiyi tutuyorum, bizi koru.
Tamam. Bomba bomba. Kral içeride kaldır, içeride.
Düştüm yine.
İçeride adam var.
Tamam. Nerede?
İçeride adam varmış. Çok geç kaldım. Bu duyduğum şeyi. Yani
Emre bakayım. Hala içeride Emre.
ne yapıyorsun sen, ben bilmiyorum ki. Ne?
Emre sana bakmıyor. Nerede hala? Onu aldın mı?
Abi birini aldım da. Bir tane sağdaki evde var, bir tane solumuzdan geliyor.
Aa bak sağdaki bakıyor size ha. Bomba çekiyor sanki.
Gördüm.
Kaç kullanıyor ya bu normal. İyi kullansa ya. İyi çantasını.
Kral sigara çantasını tıkla, sağ tıkla direkt.
Tam öyle yapıyorum. Aynen öyleymiş.
Aha lan önünde Emre.
Emre sana yardımcı olacağım kral.
Gördüm.
Geliyor yakın burada.
Çok iyi. Ya bu Emre'yi var ya, bu silahla biraz zor aldılar abi. Yeter ki arkadan yakalamasınlar.
Arkamızda araba var.
Aha kaldırıyor kaldırıyor. Ekip komple bitti.